Ez mal el dade me. Bavkim el dade dokomin abu. Ve tutun haki. Fatma yani Fatma'ydı. Ondan sonra az evli mi? Haft kurkemin yani. Şaşlı kaçkık. Çocuklar ismini söyleyeyim.
Söyle.
En büyük çocuğum Feridun. Ee, Aydın, Günay, Naci, İlker, Gökhan, Tuğba. Yedi tane.
Maşallah.
He. Ben kendim hastayım, rahatsızım. Ee, benim çocuklarım, ben hastalandım, benim ağırlığımla para döktüler. Hastaneden o hastane, hastaneden o hastane. Ondan sonra hala yapıyorlar, hala yapıyorlar. Bana ev aldılar, asansörlü ev. Beni oraya çıkarttılar, sen orada rahat edersin diye. Bana şey tuttular, hizmetçi tuttular. O bana bakıyor. İşte, işte. Bak, İyi ki varlar. Ben onlardan razıyım. Allah da onlardan razı olsun. Hiç de pişman değilim.
İyi ki doğurdun.
İyi ki doğurdum. Allah ona sağlık sıhhat versin onlara hepsine. Altı olan bir yana, kızım tek bir yana. Allah kızıma can sağlığı versin. Allah kaza bela vermesin kızıma. Allah ayağına taş değdirmesin. Yaşlıların kıymetini bilsinler. Bir gün gelir onlar da yaşlanırlar. Ondan sonra işte evet, ben Tavşançalıyım. on dört yaşında Ankara'ya geldim.
Evlenip mi geldin?
Evlenip de geldim. Allah çocuklarıma uzun ömür versin, ayaklara taş değdirmesin. Ee, Allah tüm insanlara sağlık, sıhhat versin. Ee, ayaklarına taş değdirmesin.